Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle, bugün sizinle tahmin edin ne oynayacağız? Tahmin edin. Birkaç tane oyun oynayacağız galiba. Birkaç tane bilmiyorum. Şu arkadaşlar şu oyun var ya, şu şu bakın. Bu oyunu yükleyin arkadaşlar. Bu oyun çok güzel ve fena. Arkadaşlar gerçek gerçek gibi. Kepçe bir tane oyunu arkadaşlar ama bilmiyorum adı gerçek. Kepçe mi bilmiyorum arkadaşlar. Bakın kamyonlar var. Bakın bunları görüyor musun? Bakın dev kamyon. Arkadaşlar bu çok kepçe var. Bir sürü kepçe arkadaşlar. Bakın bu benim tarafım, bakın kamyon var. Şu kamyon yeri var ya, kamyon yeri. Şu kamyon yerine tıklıyorsunuz. Bakın burada kepçe var, kamyon var, tır var. O kepçe kullandım böyle. Neyse arkadaşlar biz kepçe kullanalım o zaman. Arkadaşlar ben burayı kazdım sıra. Buraya da işim yok şu anda arkadaşlar. Şimdi sizinle ne yapmak istersiniz arkadaşlar? Hoş geldiniz ve yine. Ve tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi videomu başlatıyorum. Bakın böyle yapınca, bakın böyle yapınca kalkıyor öyle. Şunu kaldırmama <laughs> gerek kalmadı ama. Oha gidiyor be. Ben bilmiyorum ama arkadaşlar gidiyor. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizinle bekleyin bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Kadının kapısını kilitleyeyim. Kilitlemeyeceğim arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar bu sefer maske takmak istiyorum. Ee, siz isterseniz takabilirim ve istersen takma. İşte ama arkadaşlar şey, ben hasta değilim aslında. Arkadaşlar hastalık olabiliyor. Aslında mesela kaç kişi hasta oluyor mesela bize bulaşıyor ya arkadaşlar. O yüzden maske takıyorum. Ee, mesela koronavirüs falan gitmedi galiba. Pardon bitti. Arkadaşlar burada koronavirüs yüzünden sokağa çıkma yasağı var. Yasak. Bitti sonunda arkadaşlar. Siz, bu arada sizin orada sokağa çıkma yasağı var mı arkadaşlar? Ben bilmiyorum. Arkadaşlar ben şu anda videoma başlıyorum. Bu arada kardeşim geldi bana dedi ki abi şey telefon sen bir de oyun, oyun oynayacağız dedi. Dedim valla video çekiyorum. Bir saat falan sürecek arkadaşlar dedim. Dedi ki of dedi. Arkadaşlar burada nasılsınız siz? Sizin ülkenin adı ne arkadaşlar? Siz Türkiye'de mi yaşıyorsunuz? Amerika'da mı yaşıyorsunuz? Nerede yaşıyorsunuz arkadaşlar? Hadi arkadaşlar bize söyleyebilir misiniz arkadaşlar? Sizin ülkeyi merak ediyorum arkadaşlar. Biriniz Türk olabilir ya da birkaç kişiniz. Arkadaşlar ne olur videomu beğenin.
Ee, sizin için bakın sizin için kepçe oynayacağım. Bu arkadaşlar bilmiyorum işte ya, video çekmek kaç gündür video çekmiyorum arkadaşlar. İsterseniz başka bölümlere geçebiliriz. Mesela buradan e, bakın arkadaşlar bu olabilir kamyon kepçe. Burayı, buraya önceden kazmak zorundaydım, kazdım. Bakın burada e, mesela sarı kepçe var, ona basayım arkadaşlar bu. Bir de bu var. Bunu, bunu geçtim ben neredeyse. Arkadaşlar en zoru buydu. En zoru geçemedim. Arkadaşlar burada e, bura, burada sonra e, kamyon kepçe bir de kamyon var. Burayı kazmamızı istiyor. Bir de vinç gelecek. Buraya arkadaşlar burada burada arkadaşlar burada da burada da bunu kaldıracağız. Sonra son. Yani ben saydım arkadaşlar yirmi tane mi neydi? Arkadaşlar ilk açtığınızda bakın burada da kamyon çıkıyor. Sonra kepçe, sonra önce kamyon, sonra kepçe, sonra kamyon, bir de sonra kamyon, K K kamyon arkadaşlar, kepçe kamyon, kepçe kamyon, kepçe kamyon, kepçe kamyon, kepçe kamyon, kepçe kamyon. Boşver arkadaşlar, ben bunu başlayayım arkadaşlar. Siz isterseniz bunu açabilirim de isterseniz açmazsınız arkadaşlar. Burada. Bu arada çok zor arkadaşlar, bu zor. Bakın bu çok zor, biraz kepçe oyunu biraz zor ya. Arkadaşlar inanmıyorsanız bakın buraya bastığımda kamyon, bastığımda kamyon geliyor. Kamyonumuz çok güzel arkadaşlar, işi çok güzel bir de. İçi görünmüyor çok. Bakın burada bip bip diye bip bip diye geliyor arkadaşlar. Burada arkasında bakın buradan dökebiliriz istersek. Arkadaşlar ben size maske takmayacağım ya. Sıcak oldu arkadaşlar böyle takınca. Nefes alamıyorum o zaman arkadaşlar. Şimdi kaldırıyoruz kaldırıyoruz. Burası bitti. Bu yüzden kısa dökmüyor. Bip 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 bip. Ben bilmiyorum arkadaşlar ya. Of ya çok sıkıldım şimdi. Oho. Bir dakika, burada iki tane kum yok. Gitmiyor lan kamyon. Ne alaka? Gitmiyor da. Bu sıkıştı arkadaşlar. İnanmıyorsanız inanmayın. Yemin ederim sıkıştı. Aa, ne yaptı şimdi beyler? Bir dakika bir dakika. Şimdi şu üçten şuradan açmamız gerekiyor zaman. Bak ağzı görünmüyor ya. Nasıl yapsak, böyle yapsak olur mu arkadaşlar? Böyle biraz zor görünüyor. Şuraya yapsak tamamdır. Çok uzak gitme lan.
Hadi lan. Ha arkadaşlar aldı sonunda. Şunu buradan yanlışlıkla. Biz oraya dökecektik de arkadaşlar canımız istedi. İstersek dökebiliriz. Arkadaşlar nasıl olur ya? Bu tamamdır arkadaşlar, bakın geriye geldiğimizde burada kum yok zaten. Ben de içeri gireyim bari, ne yapayım? Oh oh mis gibi. Bir dakika ya, pardon ben yanlış geldim ya. Ben yanlış geldim arkadaşlar ya. Ama böyle içeri gireceğim işte. Yavaş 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 hop hop hop. Kadar hop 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 yavaş içeri girelim. Bak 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 kepçenin ağzı girdi bile. Şu ağzı kapatalım, bir de kapatalım. Kapan lan. Kapanmıyor. Ama bitti. Neyse ben arkadaşlar biz geçelim şöyle. Burada arkadan hmm, burada düzelmiş. Zaten buraya yapmıştı. Allah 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 Allah, yanlış gittik ya. Arkadaşlar burada ya. Bakın tekrar deneyelim. Tekrar dene hadi. Yok arkadaşlar bu gitmiyor. Ha geri gelsek. Bakıyorum başta başlamak zorundayım. Bakın dökelim şimdi. Yine buraya dökeceğiz. Şöyle döksen. Çok iyi olacak da arkadaşlar olmuyor. Sıkıştı burada, haberiniz olsun var ya. Ha. Ya biz burada neden öne almadık? Neyse bu burada kalsın şimdi öyle. Arkadaşlar hala var ya, bak bak şimdi. Neyse boş verin şimdi kamyonu kepçede kaldıralım. Kepçe kalkar arkadaşlar, kepçe kalkar. Bunda paletli ya, palet. Kamyon kalkmaz arkadaşlar. Kamyon çünkü lastik ya. Şunu çıkar, çıkar mıydı bilmiyorum. Paletli olsa çıkar mıydı bilmiyorum arkadaşlar. Şunu yapalım ha. Arkadaşlar şimdi şunu bakayım. Ama yetişebiliriz boyunca yetişecek kadar. Ve biraz yaklaşacak hadi. Of ya arkadaşlar. Burada galiba bize sıkıştık. Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.